Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz? Roblox videosu çekeceğim. Arkadaşlar bu arada beni arkadaşlığı eklemek isterseniz, birlikte oynamak isterseniz sol üst köşede İsa Baba 080 yazıyor. Görürsünüz zaten. Hemen adımı oradan girip oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar FIFA mı iyi, Roblox mu iyi? FIFA'cılar videomu beğensin. Roblox'cular ise videomu kanalıma abone olsun. Bakalım sayımız kaç, kaç kişi olacak. Bu arada arkadaşlar ben yorum bölümünü açıyorum. Ancak şu şekilde oluyor. Ben bunu şey olarak seçtiğim için bu arada şey yapacağım. İlk videom parkur olsun dedim. Çocuklara özel seçtiğim için arkadaşlar yorum bölümü açılmıyor. YouTube yani açmıyor. Yoksa ben açıyorum. Hemen şuradan devam edeyim. Kolay mı? Kolaymış ya. Zor modu seçeceğim ben. Biraz zorlanalım. Zor modu seçtim. Kolay modda gözüküyor. Zor modda gözükmüyor. Anladım. Biz zor modu seçelim arkadaşlar. İlk videoda kolay olmasın yani. Dedim baktım en son 2 ay mı 1 ay mı önce çekmişim Roblox videosunu. Baktım hep 3-4 tane FIFA videosu çekmişim futbol. Dedim bu sefer de Roblox videosu olsun, daha da takipçilerimi yormayayım. Siz yorumda yazamıyorsunuz. Ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Oo, çok kolaymış bu ya. Zoru seçtim. Aa, ilk kez düştüm sanki. Herhalde ilk kez düştüm bu videoda. Hemen şuradan devam edeyim. Kardeş devam et. Hayır. Niye ben hep her sona geldiğimde düşüyorum ki? Çok acele ediyorum ya. Şurası mı? Heh, tamam.
Tamam. Baktım geri kapattım. Aa, öleceğim. Düştüm ya. Aa, atlamışım. Seviyeye. Düştüm arkadaşlar yanlışlıkla. İki tane ödül mü verdim? Yoksa. Gerek yok. Hemen devam edelim şuradan. Arkadaşlar videolarımın kısalığının sebebini size söyleyeyim. 9 veya 10 dakika oluyor. Şimdi ben bunu telefona aktardığım için, gönderdiğim için o da işte izin vermiyor. 9 veya 10 dakikalığı kabul ediyor. Ben mesela 20 dakika video çekmiştim sizler için. FIFA videosu. Yani 10 dakikasını kabul ediyor. 9 dakika kabul ediyor. Ben onun için yoksa çekerim. Bayağı uzun video çekerim. Elimden gelse yarım saatlik çekerim. Ama işte aktarınca olmuyor arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Bir de zor mod seçtik, hiç yanmıyoruz. Şimdi yanacağız. Demeye kalmadı, yandık arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Arkadaşlar Roblox videom hep parkur olmayacak. Diğer değişik oyunlar da olacak. Ondan dolayı siz yoruma bölümüne yazamadınız. Yazamıyorsunuz. Acaba çocuklara özel değil desem yorum bölümünü açar mı arkadaşlar? Çünkü ben çocuklara özel yazıyorum. Herhalde kabul etmiyor. Çok hızlı gittim ya. Az kalsın yanıyordum.
Devam edelim şuradan. Arkadaşlar bu arada PlayStation videosu çekebilirim. Bakın. Direksiyon seti alacağım. Onu da çekerim. Büyük televizyonumuz var. Oradan çekeceğim. Ay konuşayım derken. Oradan çekeceğim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar video atmaya çalışıyorum. Her hafta cumartesi bir video atıyorum. Hemen şuradan atla, hemen devam et. Aha düştüm. Aa, ora boşluk muydu? Görmedim. Hemen şuradan bir daha atlayalım. Ay düştüm arkadaşlar. Ne böyle? Ha, tamam gözüktü. Tam düşecektim. Belli oldu. 50'ye geldik. Devam edelim. Ay ay. Ha, bir şey olmuyormuş. Ben de kırmızılara basınca bir şey oluyor sandım. Ben şundan atladım. Ha tamam. Düşmeden gidebilirsem benim için iyi olur diyecekken öldüm. Hemen tırmanalım. Değdim sanki. Yok değmemişim. Değsem ölürdüm.
Hayır hayır demeden gidelim. Bir şey olmadı. Düştüm. Şu sarı yerde bitirelim videoyu. Geçeyim de şurayı da. Arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet olun.